Merhaba sevgili izleyenlerim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite e, tanı ifadesinde dikkat eksikliği e, sözcüğünün e, aslında iki açıdan yanlış e, ifade edildiğini düşünüyorum. Bunlardan birincisi e, dikkat eksikliği ifadesi teknik olarak e, bireyin e, öğrenilmesi, kavranılması istenen e, obje, nesne veya e, durumu öğrenme sürecinin e, basamaklarını e, tam olarak yerine getirememesi e, anlamına gelir ki haklı olarak e, böyle bir terimi kullanmak en doğal durummuş gibi ortaya çıkıyor. Fakat e, dikkat eksikliğine e, bu açıdan e, bakmamak gerekiyor teknik olarak. E, ya nasıl e, bakmalıyız? Dikkat eksikliği dediğimiz şey e, yani odaklanmayı sağlayamama anlamına gelir ki. E, dolayısıyla bunun da e, en temel nedeni bu bireylerin yapılarında şöyle bir durum olmasıdır. Bunlar e, ciddi anlamda e, açgözlüdürler, doyumsuzdurlar, e, abartılıdırlar e, ve dolayısıyla her şeye e, ama her şeye sahip olmak isterler. Günlük hayatın içerisindeki e, her olay, her konu, e, her obje, her nesne e, mutlaka e, bunların olmalı. E, bilgi olarak düşünülen e, kavram, obje, nesne, e, durum, her şey, artık buna her şey diyebilirsiniz. E, beyin bunları bir bilgi olarak e, kaydettiğine göre bu bilgilerin hepsini istiyorlar. Yani e, böyle bir açgözlülük e, içerisindeler ve e, bir duruma odaklanmaya çalıştıklarında e, onların e, beyinlerinin nörofizyolojik ve nörobiyolojik yapıları gereği başka bir dikkatlerini çeken konu olduğunda hemen oraya yönelmeleri, arkasından farklı bir konunun daha, farklı bir durumun daha onların dikkatini çekip onu da bırakıp başka bir başka bir duruma yönelmeleri yüzünden bir türlü dikkatlerini sürdürememe, odaklanmayı sağlayamama gibi durumlar söz konusu. Bu açıdan bakıldığı zaman bu tür bireylerin aslında dikkat etme gibi bir sıkıntıların olmadığını, bilakis her şeye dikkat edebilme yönünde, her şeyin dikkatini çekme yönünde ciddi bir dikkat zenginliğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ben bu ifadeyi yıllardır kullanıyorum. Dikkat zenginliği ifadesini de bu alan içerisinde kullanılan e, terminoloji e, içerisinde yerini alması gerektiğine inanıyorum. Yani ben e, dikkat eksikliğine e, dikkat zenginliği olarak bakıyorum. Çünkü bu bir bakış açısıdır. Yani siz e, sadece bir e, noktaya odaklanamadığı için bireye, bunu çok sık yaşadığı için ve bir öğrenmeyi sağlayamadığı için dikkat eksikliği, yani dikkat yetersizliği şeklinde bir tanı koyarsanız bunu belki düşündüğünüz anlamda doğru kabul edebilirsiniz ama benim gibi düşünen insanların bakış açısına uygun düşünürseniz bunun bir dikkat eksikliği olmadığını, Aksine bir dikkat zenginliği olduğunu kabul etmek durumunda kalırız. Bu bireyler bulundukları lokasyon içerisinde her şeye dikkat edebildikleri için anlık olarak bir duruma odaklanabilmeleri mümkün olmuyor. Normal hayatın içerisinde insanların büyük çoğunluğunda görmediğimiz bir dikkat e, durumu e, söz konusu olduğu için e, bu bir yetersizlik, bir eksiklik e, olarak e, ifade edilmekte ve bunun e, tıptaki karşılığı da bozukluk, yani bir hastalık olmakta. Halbuki e, ben hemen burada neden hani dedim ya bunun iki nedeni var diye. Birinci nedeni buydu. Teknik olarak bakış açımız neyse o şekilde görmeye çalışıyoruz. İkincisi de insan beyninin üzerinde yapılan araştırmaların ciddi boyutlara ulaştığı şu günümüzde beynin nörofizyolojik ve nörobiyolojik yapısı üzerine yapılan çalışmalardan elde edilen verilere baktığınız zaman insan beyninin karşı karşıya kaldığı konuları kendi yapısıyla içselleştirdiği ve dolayısıyla bunu yaşamaya çalıştığı yönünde bulgular var. Yani bir insana, hani atalarımız da öyle demiş, yani büyüklerimiz de öyle söylemiş. Yani bir insana kırk gün deli dersiniz diye. Yani ve dolayısıyla bu açıdan baktığınız zaman kesinlikle insanın kendisiyle ilgili olarak söylenen, kendisiyle ilgili belirtilen ifadelerin zaman içerisinde içselleştiği ve artık bir davranış ve onun ötesinde bir huy haline geldiği gerçeği karşımıza çıkıyor ki işte dikkat eksikliği tanısı konmuş bireylere siz sürekli dikkat eksikliği, dikkati eksik, dikkati dağınık, dikkati yetersiz şeklinde ifade ettiğinizde artık bunu kanıksıyor ve dolayısıyla beyin e, dikkat eksikliğinin e, karşı taraftaki e, içeriği neyse, e, duygusu, anlamı neyse e, onu taklit etmeye başlıyor. Onu uygulamaya başlıyor. Halbuki işte burada ben şunu söylemek istiyorum. Dikkat eksikliği ifadesi yerine dikkat zenginliği ifadesi kullanılmış olsaydı birey kendisinin gerçekten dikkatinin zengin olduğunu ve her şeyin dikkatini çektiğini ve dolayısıyla e, bunu e, farklı e, konuları öğrenmede, e, farklı durumları e, algılamada, kavramada büyük bir avantaj olabileceği yönünde bir nörofizyolojik değişim söz konusu olacaktı ve buna uygun bir öğrenme ortamında çok daha kullanışlı ve kalıcı bir hale gelebilecekti. İşte ben bu açıdan baktığım zaman dikkat eksikliği ifadesini çok yanlış bir ifade olarak görüyorum ve bu konuların konuşulduğu her platformda dikkat eksikliği ifadesini dikkat zenginliği yönünde tarif etmeye çalışıyorum. Ki bunun böyle olması halinde hem sağlık kurumlarında hem de eğitim kurumlarında bu bireylerin daha sağlıklı öğrenme duyguları, öğrenme hisleri taşıyacağına ve birçok şeyin artık avantaj haline dönüşebileceğine inanıyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşebilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.